10 ili etkileyen depremin ardından İstanbul Büyükşehir Belediyesi de harekete geçti.
Afetzedelerin ihtiyacını karşılayabilmek için bir yardım kampanyası başlattı.
İstanbul'da yola çıkan bu gemide pek çok alan bulunuyor.
Şehrin içindeki çöpler düzenli çöp toplama sahasına aktarılıyor.
Sağlık personelleri, sağlık çadırları, ambulanslar
kalbimizin attığı bölgeye doğru hareket ediyor.
Biz buradayız, hiç yalnız bırakmayacağız. 6 Şubat belki de ülkemizin en acı günlerinden birisi. Araçlarımız ve bütün insan kaynağımızla bölgede olacağız.
Takvimler 6 Şubat'a dönerken saatler 04.17'yi gösterdiğinde herkes uykudayken meydana geldi 11 ili etkileyen deprem. Ardından kısa süre sonra ikinci bir sarsıntıyla en büyük yıkımlardan biri Hatay'da yaşandı. Yıkım büyüktü ama dayanışma da o kadar büyük oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 10.000 çalışanını sahaya gönderdi.
Orhan Gazi ve Osman Gazi vapurlarımız konaklama ve poliklinik desteğini İskenderun'da yanaştığı limanda vermektedir.
Burası çok özel bir yer. Yani özel halini bizim gerçekten özel ihtiyacı olan insanlarımıza yaşatmamız lazım.
İş makineleri, hizmet araçlarımızla altyapı iyileştirmeden sosyal hizmet çalışmalarımıza, sağlık hizmetlerinden kent temizliğine kadar çeşitli alanlarda hizmet verdik. Hatay ve ilçelerinde geçici barınma alanları, çadır kentler kurduk. Mobil ders atölyeleri kurduk.
İstanbul İtfaiyesi'nin Hatay'daki arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. İtfaiye ekiplerine arama kurtarma çalışmalarında K9 köpekleri de eşlik ediyor. Bu zor günlerin üstünden tam 2 yıl geçti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçen süre boyunca bölgede yaraları sarmaya devam etti. Bizler de şimdi iyileşmenin izini yerinde görmek üzere Hatay'a doğru yola çıkıyoruz. Burası Antakya Geçici Yaşam Alanı. 222 birimden oluşan bu yaşam merkezi depremde evini kaybeden yüzlerce insan için bir sığınak oldu. Bu topraklardan yalnızca yeni binalar değil, yeni hikayeler de yükseldi. Biz de bugün burada yaşayan ailelerin misafiri olacağız ve hikayelerini dinleyeceğiz. Gelebilir miyiz? Merhabalar.
Hoş geldin. Geçin buyurun.
Betül ben, çok memnun oldum.
O gün biz deprem olmadan ayaktaydık aslında. Oğlumun papağanı var. Kafesin içinde çırpınmaya başladık papağanımız. Ondan sonra uyandık biz, ne oluyor yani bu kuş neden böyle yapıyor diye uyandık. Sallantı başladı. Sallantı başladıktan sonra zaten anında binamız yıkıldı. Enkazdaydık. O an sadece hani senin evin yıkıldı zannediyorsun ama meğersem bütün Antakya gitmiş. Binadaki komşularımın hepsini <laughs> kaybettim. Eşim de dahil. Biz 9 aydır buradayız. İşte o süreçte tedavilerimizden dolayı Mersin ve Adana'daydık. Orada yani boğuluyordum. Buraya geldim. Yani bu yıkıntıların içinde bile kendimi huzurlu hissediyorum. İyi ki burası var. Burası olmasaydı ne yapardık diye düşünüyorum. Alıştık buraya. Komşularımız çok iyi. Zaten herkesin yarası aynı. O kadar güzel bir şeydi ki ilk geldiğimizde buraya yani böyle ev ortamı bulmak çok güzeldi. Umudunu kaybedersen zaten her şeyi kaybedersin.
Hatay Kırıkhan Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ndeyiz. Depremde neredeyse yok olan bu okul İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin 90 bin çalışanının katkılarıyla yeniden ayağa kaldırıldı. Şimdi burada İBB Emekçileri Lisesi'nde gençler için umut yeniden filizleniyor.
Gençlerimiz burada güvenle ve mutlulukla geleceğe umutla hazırlanacaklar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanları ile çok değerli Hataylılar arasında çok özel bir sevgi ve kardeşlik simgesi pozisyonuna dönüşecek.
Her yer yıkılmıştı, berbattı. Okulla çok ağır hasarlı çatısı falan yıkılmıştı. Yenileme süreci başladı.
Yıkım durumu kötüydü abla ya. Çok kötüydü. Depremde bayağı hasar gördü abla.
Beğendin mi burayı?
Hı hı. Her şey çok güzel.
Yine Hatay'ın Samandağ ilçesinde bulunan bu parkta İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından baştan aşağı yenilendi. Samandağ Parkı içerisindeki çocuk oyun alanları, piknik alanları ve spor alanlarıyla Hataylılara nefes aldırıyor.
Hiç iyi değildi. Bakımsız bir yerdi burası.
Çardaklar vardı, hepsi kırıktı.
Rahatsız ediciydi.
Samandağlı bütün çocuklar için bir aktivite yeri. Güzel oldu, yapanların ellerine sağlık.
Nasıl? Yapabiliyor musun?
Yapabiliyorum.
Şimdiki hali hem çocuklar açısından hem büyükler açısından çok güzel. Yani huzur verici.
Sen kimle geldin bugün?
Annemle. Onlar kahve içiyor, biz de oyun oynuyoruz.
Sevdin mi bu parkı?
Sevdim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin depremle ilgili çalışmaları yalnızca Hatay'la sınırlı kalmadı. Adıyaman'da bulunan ve depremden etkilenen Yayla Konak Köprüsü ve Gölbaşı Parkı da baştan aşağı yenilendi.